Merhaba arkadaşlar, bugün bugün de bakalım P U B G'de kim var. Arkadaşlar, Titan'ın yanına gidiyoruz. Titan dediğim ben de e, biraz oldu öğreneli. Yerini falan biliyorum yani. Şimdi size göstermeyeceğim buraları falan. Hemen oyuna girelim. Arkadaşlar, galiba sezon yenilenmiş. Hemen bakalım. Alalım. Ananın ses çok fazla. Çok fazlaydı ses. Devam. Devam. Oo, çok iyi lan. Tamam. Hemen alalım. Bu ne lan? Hocam bu ne? Ee, bu ne? Arkadaki şey ne? Oğlum buraya gelince bu niye çıkıyor? İncele. İnceleye basak. As ustası. Başarı. As ustası. İki tane as ustası şeyim var ama. Yine bu kalsın. Dit dit. Aha. Kostümler iyi lan. Bunlar da iyi. Güzel. Yok kardeş. Kıyafet harbi güzelmiş. Bu ne bu? Kılıç harbi çok iyi. Bana göre güzel. Şuna bakalım. İdare eder yani. Kafa da güzel. Bayağı iyi. Şuna bakalım.
Galiba uçak yapıyor. Oo. Çok iyi lan. Harbi çok iyiymiş. Benim Victor'a yakışmadı. Olsun. Aha. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Bakalım orada ne var? Güzel. Gerek yoktu buna. Kıyafet o kadar iyi değil ya. Ee, ben kullanmıyorum, bence kötü. Bu nasıl bir şey yok? O M G. Çok iyi lan. Bayağı iyi. Çok şey var. Hemen al. Oha, altmış. Çüş lan. Kaç tane vardı onun? Öyle bir vermişler ki. Allah Allah bereket versin ya. Ben şöyle gidelim. Bir kutu da geldi. Açalım. Hadi bu sefer de geçme, geçmeden açalım. Hadi lan. Hay senin. Ben bekleteceğim ya. Şöyle çak. Tamamdır. Hiçbir şey yok. Bunlar da gelmiş. Şundan şunları satalım. Tamam.
Arkadaşlar şu e, olay bence o kadar iyi değil ya. Getirmeselermiş daha iyiydi. Zaten buradan çok biraz zor oluyor ama buluyoruz yani yine de. Hadi. Şunu da şak da maça geçecek. Çok uzadı. Maç. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Maç başladı arkadaşlar. Değmedi bile ha. Çok iyi, çok çok. Mükemmel, mükemmel. Bakalım nereye gideceğiz? Tabii ki arkadaşlar şuraya gideceğiz. Titan'ın yanına. Titan kapışması orada olacak. De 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 de. Titan bekle, geliyorum ulan. Dur lan, galiba orada oluyordu. Bir dakika arkadaşlar. De, de. Galiba gösterdiğim yerde ya da burada. Ya bu ya bu. İkisinin arası. İkisinin arasında kaldım ben şimdi. Yok yok, bu bu. Orada olacak. Hemen atlayalım. Arkadaşlar orada tekrar videoyu açarım. Evet, evet, evet. Ya da boşver ya. Arkadaşlar Titan evet böyle burada oluyor. Olacak olay. Oh my god.
Of, çok iyi. Mükemmel lan. Acaba gemilerin içine biniliyor mu? Merak ettim. Çok iyi lan. Titan ne zaman geleceksin lan? Titan seni bekliyoruz. Ee, ee, Titan. Titan savaşı diyorlardı beyefendiler. Hocam Titan yok. Harbiden Titan yok. Bunlar gerçek mi? Yoksa? Evet, gerçek değil arkadaşlar. Aha! Anlamadım, Titan geliyor. Abo. Titan geliyor arkadaşlar. Sıkıntı. Keşke biz Godzilla modu gibi biz de savaşabilsek lan. Onu. Geliyor.
Bir de böylece bitiyor arkadaşlar. Çok gittim ya. Oğlum çok uzak burası. P U B G niye bu kadar uzak yaptın oğlum? Ne gerek vardı? Lan biraz da e, şey yapsaydın da. Biraz daha yakın yapsaydın da bari şuralara falan şey koysaydın. Tren. Trenle gidip gelseydik. Arkadaşlar inşallah Godzilla modu tekrar gelir ya. Çok istiyorum. Arkadaşlar ben bir çıkıp oradan çıkarsam geleceğim. Oğlum birisi sıkıyor la bana. Arkadaşlar birisi sıkıyor bana. Canım benim azıcık kaldı. Ulan şansa bak, iki tane aynı silah geldi. Bir de pompa geldi. Ben pompada pompa diyorum arkadaşlar. Anlayanlar ama. Ama seni ortak olacağız kendime P U B G. Oha. Bak. Ananın ortak olacağız. Ha. Nasıl lan? Hile. Hile amına. Nasıl değmiyor? Lan! Ananı. Hocam. Hocam sıkıntı hocam. Hocam bir gidin ya. İnternette kıs kıs sevece seveceğiz orta kuzu ciyetenli. Ha internet internet bacınız.
<laughs> Hocam bu ne? Oha! Üçe tekme atacağım lan. Hocam hocam. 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 Hocam yeter ama artık. Yeter. Tövbe tövbe. Bu ne ya? Bir dur lan. Üç atak at. Ananı. Yerlerim. Dur kardeş. Ben bir cam basayım. Sen git kardeş. Sen de git. Tamamdır. Al şunları. Lan pompa mermim çok az kaldı ya. Sıfır mermi var pompala. Oo. Severiz, severiz. Başka bacı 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 senta varsa gelsin. O ne alaka? Sen de gidin. Arkadaşlar, e, siz e, tekli oynamamı mı seviyorsunuz? Yoksa arkadaş iki üç kişilik mi oynayayım? Sadece ben varken mi iyi olur? Oo, araç. Değilmiş lan. Patlak tank. Kullanılmayan tank. Evet, tek tek kişi mi istersiniz yoksa iki üç kişi mi oynayayım? Video çekeyim. Yoksa böyle iyi mi? La P U B G kanca getiriyorum ama hiçbir işe yaramıyor ya resmen. Yarıyor desek bir sürü yaramayan nedeni var. Yarıyor diyen az kişi olur çünkü ulan kancayı bırakana kadar altı sekiz yüz e, saniye geçiyor ya. Motora bak. Rahatlatıcı motor.
Ben bundan daha iyi ses çıkarım lan. Hı. Daha iyi ses çıkardım. Ama çok rahatlatıyor lan sesi. Ama takıl C T N'im. Şakıllı şıkıllı dağlarım ha. İnşallah burada kesin işli. Nasıl benim canım gitmedi orada ya? Böyle motorun ben. Dur lan. Lastiklerini patlatayım da sürmesinler. Sürerseler işimiz zor gider olur. Arkadaşlar bir tane bot var. Havalı vuruş atacağım ona. İyi izleyin ha. Bakın arkadaşlar, havalı vuruş geliyor. Ee, şöyle şunu bırak. Şunu al. Aracı e, şoförlüğe geç. Şoför ol. Bak bak. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. İyi, iyi. Bot nereye gittin oğlum? Ya hay senin gibi ben botun. Ortak C T N'im ya. Bot bir dur oğlum. Bak. Bot bir dur oğlum, yerinde dur yerinde. Hay senin gibi botum ben. Bir dur la bot. Bak bot. Senin. Bakın arkadaşlar. Gel sen buraya. Gel gel. Gel sen bunu hak et. Hak ettin sen bunu. Yemedin mi? Al. Hak ettin lan sen bunu. Ortak cihetini. Oy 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 oy. Harika harika. Çok iyi. Alan alan kralı geliyor. Doldur mermini. Hadi uçak gidek ya.
Adam çıksın da ben burada tekrar videoyu durdurayım ya. Durdurmadan önce telefon e, oyun gelsin. <laughs> Eee Ulan telefon patladı amık. Ben telefonu düzeltip geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar bottan bedava e, M dört beleş işledim. Beleş. dört x bence en iyisi. Her iddiasına varırım, varım. M dört, M dörtte buz diyarı en iyisi abim ya. Yani. Bay bay. Arkadaşlar bedava e, araç kiraladım kendime. Bottur, yazıktır kendine. Tren gidiyor. Ya da geliyor, bilmiyorum. Hocam bak ayıp. Ayıptır, günahtır. Teşekkürler hocam. Altı saattir bekliyorum. Lok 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 drop. Arkadaşlar drop'a gidince videoyu açacağım, bekleyin. Arkadaşlar adamlar var. Ortak üzücüye te te te. Ne? Lan. Dev var lan orada. O dev değil mi? Dev. Evet. Oh! Hocam. Hocam ya. Adamla üç kişi giriyor bana ya. <laughs> Lan bu ne ya? Arkadaşlar ee, çok kötü oldu olaylar. dokuz kill'den bitirdik işte ya. Kötü oldu biraz. Kazanmayı ümit ediyordum. O E'ler gitti, beni yaladılar. Arkadaşlar tamam, burada bitiriyorum videoyu. Hadi görüşürüz, bay bay.